Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde bir ayet. Allahu Teala buyurur ki işlediğiniz bir iyiliğe, bir sevaba karşılık Allah on misliyle mukabele eder. Bire karşı on, bire bir değil. O Allah'tır. Kendisi büyüktür kendine göre. Hatta on en azıdır. Hele mukaddes anlara, mübarek zamanlara denk gelirse bire bin verir Cenab-ı Allah. Bire karşı on mukabele eder diye bir ayet var. Bir iyiliğinize karşı Allah on misli verecektir şeklinde ayet var. Bu ayet geldikten sonra Hazreti Fatıma validemiz ikinci çocuğuna hamileyken hamilelik icaplarından olsa gerek canı nar istiyor. Ekşi bir şey istiyor, nar. Ve zevcine Hazreti Ali'ye diyor ki bir nar olsaydı keşke. Hazreti Ali Efendimiz de düşüyor Medine'nin içine, geziyor, dolaşıyor. Neyse zor bela bir nar buluyor. Eve gelirken yolda bir yaşlı nine dileniyor. Hazreti Ali o zamanlar hicret etmişler, yerini, yurdunu, mülkünü, malını terk etmişler. Medine'ye sığınmışlar Müslümanlar. Fakirler. Soruyor nine ne istiyorsun? Allah'ın hikmetine bakın diyor. Keşke bir nar olsaydı. Ve Fatıma için bulduğu narı nineye veriyor. Eli boş geliyor eve. Biraz da canı sıkkın oturuyor bir köşede. Hazreti Fatıma annemiz de demiyor nar nerede. Onu sormuyor. Beri tarafta sahabilerden nar bahçeleri olan zengin bir sahabi Peygamberimize bir çuval kadar nar hediye gönderiyor. Aynı gün bu olay olduğu sırada. Efendimiz de o narları bölüştürüyor yakınlarına. On tane Hazreti Fatıma'ya düşüyor. İki sahabiye ver, bunu götürün Ali'nin evine. Onlar yolda giderken sahabiler konuşuyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazreti Ali hakkında buyurmuştur ki Ene medinetun ilmun ve Ali babuha. Ben ilmin şehriyim, Ali onun kapısıdır. Böyle bir iltifat var Hazreti Ali hakkında.
Muazzam.
Ehli keramettir, velayet sultanıdır Hazreti Ali. Sahabiler konuşuyorlar işte bakalım narlardan birini saklayalım, bakalım bilecek mi Hazreti Ali? İlham, Allahu Teala ona ilham eder mi acaba? Narlardan birini alıyorlar. Dokuz tane narı götürüp Hazreti Ali'ye teslim ediyor, sayıyor. Hazreti Ali diyor ki bu on tane olmayacak mıydı? Deyince ya Ali sen nereden bildin maşallah filan. Ya diyor yok bu keramet filan değil. Allah Bakara suresinde demiyor mu? Bire on veririm. O ayeti biliyorsunuz. Ben bugün birine bir nar verdim. Biliyordum on tane gelecek bana. Hazreti Ali'nin sözü. Onun için dedim bir tanesi nerede? Oradan bildim.
Eyvallah.
İşte böyle.